Sadece %10 peşinatla Dubai'de açılacak olan dünyaca ünlü WYNN Kumarhanesi'ne yürüme mesafesindeki bu dairelere sahip olmak ister misiniz? Dünyaca ünlü Japon mimar tarafından tasarlanan projede tüm daireler panoramik deniz manzarasına sahip. Tam 300 metre özel plaja sahip projede Infinity yüzme havuzundan açık ve kapalı spor salonuna kadar resort kalitesinde 50'den fazla sosyal alan yer alıyor. Projede her dairenin ünlü İngiliz iç mimar tarafından tasarlanan geniş 1+1 dairelerden özel havuzlu 4+1 ve penthouse dairelere kadar farklı daire seçenekleri mevcut. Tüm dairelerin full eşyalı olduğu proje faizsiz taksitli ödeme planıyla 2027 yılının sonunda teslim olacak. Ve bu projeye sadece %10 peşinat vererek sahip olabilirsiniz. 740 bin dolardan başlayarak satışa sunulan projedeki dairelere sahip olmak için teslime kadar sadece %60 ödeme yapmamız yeterli. Kalan %40 ödemeyi daire tesliminde yapabiliyoruz. Siz de Dubai'de gayrimenkul yatırım yapmak ve döviz bazında kazanç elde etmek istiyorsanız Kumarhane Adası'nda lanse edilen bu projeyi kaçırmayın. Detaylı bilgi için mesaj atabilirsiniz.